Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir fotoğraf düşünün ki cep telefonunuzu oynattığınız zaman işte böyle hareket etsin. Nasıl mı? Gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, fazla lafı dolandırmıyorum. Yeni bir uygulama bulduk. Ben bulmadım. İş arkadaşım Kemal Girdar bu uygulamayı bana tavsiye etti. Kemal'in Instagram hesabını da videonun altında veriyorum. Uygulamanın diğer uygulamalardan farkı nedir? Çektiğiniz fotoğrafı hareket sensörleri vasıtasıyla oynatabiliyorsunuz. Ne kadar oynatabiliyorsunuz? 180 derece, belki biraz daha fazla. Ne fark yaratıyor? Birkaç örnek çektim. Gelin isterseniz birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar benim çektiğim fotoğraflar. Fyuse uygulamasında benim de bir hesabım var. Amcaoğlu hesabından beni takip edebilirsiniz. Çektiğim fotoğrafları oraya yükleyeceğim. Ayrıca sizin de hareketli fotoğraflarınızı merak ediyorum. Lütfen beni oradan takip edin ve fotoğraf paylaşın. Gerçekten çok ilginç. Kalıpların dışına çıkıyor. Hareketli fotoğrafçılık. Değişik bakış açılardan bakabiliyorsunuz. Ayrı bir hava katıyor fotoğrafa. Benim açıkçası ilgimi çekti. Kemal'e buradan tekrar teşekkür ediyorum bu tavsiyesi için. Ayrıca size bu videomda bir sürpriz hazırladım. Videonun içine gizlenmiş sayılar var. Bakalım kaçınız bu sayıları bulabileceksiniz? Gerçekten iyi sakladım onları. Bakalım kim doğru tahminde bulunacak. Baş parmak diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum sallamak serbest. Sayı sallayabilirsiniz. 20, 30, 40, 50 ne sallayabiliyorsanız. Belki de bir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.